Emine! Emine kız! Emine! Kız Emine! Bu kız iyice sağırlaştı ya. Emine, hazır mısın?
Hazırım.
Seni kaçırmaya geldim.
Bekle, geliyorum Osman.
Hadi çabuk ol.
Geliyorum.
Vay namussuz vay! Emine!
Baba!
Sus, ses çıkarma yoksa kafanı kırarım.
Emine? Emine kız, samanlığa gidelim, o işi bitirelim hadi. <laughs> Emine, yat şuraya bakayım. Biz bu işi bitirelim artık Emine. Sen benim olunca, o baban olacak herif, seni bana mecburi verecek. Hiç korkma, canını yakmayacağım vallahi. <laughs> Hadi sen de soyun. Aa, Hasan Ağa sen misin?
Ne sandın? Benim ya!
Ya ben de seni Emine sandım. <laughs> Neyse, iyi ki yüzünü gösterdin, yoksa hapı yutmuştun. <laughs> Yahu Hasan emmi bu ne kılık? Niye Emine'nin yerine geçtin? Demek bende gözüm var. Allah Allah! Hasan emmi, huy mu değiştirdim bu yaştan sonra? Vallahi hiç yakıştıramadım sana. Puh senin kalıbına!
Allah'ın cezası! <laughs> Öldüreceğim ulan seni! Gel buraya, kaçma, gel!
Vay namussuz! Bir elime geçirirsem gösteririm sana!
Ben dün gece yanlışlıkla sen diye babanı kaçırmışım. <laughs> Az daha şey oluyordu. <laughs> Neyse, baban zor kurtardı paçayı. Ama artık seni bana vermez.
Niye vermesin? Başlığı getir, al beni.
Kız Emine, Osman'ın erkek olsa ne yapar yapar, senin başlık paranı getirir, seni alırdı. Demek ki gözünde beş kuruş kadar kıymetin yok.
Altı yüz bini nereden bulsun be ana?
Erkek dediğin bulur, sevdiğine kavuşur. Altı yüz bin nedir ki? İsterse Osman ağırlığınca altın getirir.
Tamam, ağırlığınca altın getireceğim. Emine, sen kaç kilosun?
Altmış kilo.
O kadar var mısın?
Hı hı.
Emine, en iyisi sen on kilo zayıfla. altmış kilo altını nereden bulayım ben?
Osman'ım benim, ne olur bul parayı.
İyi ama nereden bulacağım parayı?
Şehre git, çalış biriktir.
Peki Emine, beni bekle. Gideceğim gurbete, biriktireceğim parayı, seni alacağım. Merhaba.
Merhaba.
Uyuyabilir miyim?
Uyuyabilirsin. Niye sordun?
Horlarım da. <laughs>
Yemek paydosu!
Yo, benim karnım aç değil. Açım. Ama açlığa dayanmalıyım. Bu simidi üç gün idare etmem lazım. Eğer bu simidi hemen yersem, Emine'yi yiyemem. İdare etmeliyim. Çok tazesin ama, Emine de çok taze.
At bey, sen de başlık parası için çalışıyorsun galiba. Ee, biraz dişimizi sıkacağız, ne yapalım? Fazla sıkma dişini, kırarsın ha. <laughs>
Nerede kaldı çaylar?
Geliyor beyler!
Kovdum ulan seni!
Asıl ben seni kovdum.
Ah! Terbiyesiz küstah kendini bilmeze bak! Sen beni nasıl kovarsın?
Hadi oradan ya. Tuzlayalım.
Çık bakalım yüz elli lira.
Niye?
Ekmeğini deminden beri tavuğa banıyorsun.
Arada cam var.
Olsun. Bandın say.
O zaman sen de bana elli lira borçlusun.
Niyeymiş o?
Sana verdiğim iki yüz liranın üstü.
Vay açık göz, sen bana ne zaman para verdin?
Verdim say.
Verdin say olur mu?
Senin oluyor da benim niye olmuyor? Ver bakalım paramın üstünü. Yoksa karakola giderim ha.
Bağırma, ben şerefli bir esnafım.
Vermezsen elli liramı daha çok bağırırım.
Sus, veriyorum.
He, piliçleri daha iyi kızart bundan sonra. Tamam mı?
Allah Allah!
Aman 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 düştük gurbetin illerine.
Beş bin, beş bin beş yüz, altı bin, altı bin beş yüz, yedi bin, yedi bin beş yüz, sekiz bin, sekiz bin beş